Değerli dinleyenlerimiz, İş ve İnsan'da bu haftaki konuğumuz Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası 7. Komite Başkanı Sayın Doğan Çatalbaş. Kendisiyle doğalgaz hakkında keyifli bir sohbet yapıyoruz. Bununla birlikte makine mühendisliğinin durumuna değindik. En son yoğuşmalı kombi dedik, reklam arası verdik. Evet Doğan Bey, yoğuşmalı kombiden devam ediyoruz.
Evet, yakıt tasarrufundaki en önemli etkenlerden birisi de yoğuşmalı kombi kullanmak. Yoğuşmalı kombi kullanmak %30 civarında, %30'a varan yakıt tasarrufu sağlıyor. Bununla ilgili yani ortalama 400-500 liralık bir katkı sağladığını düşünürsek yoğuşmalı kombinin ömrü de 15 yıl civarında ortalama. Yani size ömrü boyunca 6000 liralık bir tasarruf sağlamış oluyor. Türkiye'deki enerjinin 60 milyar dolarlık enerji giderimiz var. Bunun 20 milyar doları ısınma sektörüne harcanıyor. Biz ısınma sektöründe %20-25 civarında olsun bir tasarruf sağlasak 5 milyar doları cebime koymuşuz demektir. Bununla ilgili işte devletin yoğuşmalı kombiyi özendirmesi lazım, teşvik etmesi lazım. Mesela burada benim bir önerim, KDV indirimi yapılabilir yoğuşmalı kombiye. Çoğu Avrupa ülkesinde yoğuşmalı kombi aracı kullanmak yasak. Bununla ilgili bilinen bazı yanlışlar var. O da ya bizim evimiz ufak, bizim radyatör sayımız az, bizim evimize yoğuşmalı kombi gitmez diye bazı bilgilendirmeler oluyor. Kesinlikle böyle bir durum yok. Yoğuşmalı kombi her ev için bir ihtiyaçtır, bir yakıt tasarrufudur. Küçük olan eve az fatura geliyordur, ona göre tasarruf sağlar. Büyük eve ona göre fatura geliyordur, ona göre tasarruf sağlar.
Peki normal kombiye göre aralarında ne kadar bir fiyat farkı oluyor?
İki tip yoğuşmalı kombiler var. Bir %103 verimli dediğimiz, onlar %15 civarında tasarruf sağlıyor. Onlar 300 lira 500 lira civarında fark ediyor. Bir de %109 verimli en üst teknolojiye sahip premix yoğuşmalı kombiler var. Onlar da 800 lira 900 lira civarında fiyat farkı fark ediyor.
Peki evine yeni bir doğalgaz tesisatı çekmek isteyen bir tüketici yoğuşmalı kombiyi tercih ettiğinde ortalama tesisat bedeli ne kadar gelir tahminen? Yani bir söylerseniz.
Şimdi normal kombiyle kombisi, radyatörleri, kalorifer tesisatı, doğalgaz tesisatı hepsini düşündüğümüz zaman evin büyüklüğüne de tabii göre değişmekte ama 4000 lira 4500 lira civarlarında bir maliyet çıkmakta. Yoğuşmalı kombiyle bu işi çözdüğünde de 5000 lira civarlarında bir maliyet çıkmakta. Bununla ilgili de firmalarımızın sağladığı kolaylıklar var ödeme ile ilgili. Yani kredi kartına özel indirimler yapılıp 12 taksit yapılabiliyor. Onun haricinde bizim anlaşmalı olduğumuz Kredi kuruluşları var. <clears throat> Krediver olsun, Aktif Bank olsun, bununla ilgili özel çalışma yapıyorlar doğalgaz sektörüne. Gerekirse 18 aya varan, 24 aya varan taksit seçenekleri sunulabiliyor.
Komitenizde mesela Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki komitenizde toplantılarınızda tüketicinin bilgilendirilmesi, yönlendirilmesi ve onun doğalgaz tüketimiyle ilgili daha avantajlı hale getirilmesiyle ilgili çalışmanız var mı? Bu birincisi. İkincisi, genel hatlarıyla komitenizin şu anki gündemi nedir Doğan Bey?
Evet. Şimdi bununla ilgili çalışmamız az önceki bahsettiğim. Bu firmalarla görüşerek uygun oranlarda bize bu taksit seçeneklerini sunmasını sağlıyoruz. Bu çalışmalar sonucunda işte Krediver olsun, Aktif Bank olsun bize bu destekleri sağlıyorlar. Onun haricinde bizim komitede yaptığımız diğer çalışmalar mesela her ay üyelerimize sektörümüzle ilgili eğitimler düzenliyoruz. Bu bir markanın ürünlerinin tanıtımı olabilir, nasıl kullanılacağı olabilir. Sektörle ilgili problem gördüğümüz bir konu üstünde olabilir. Bununla ilgili üyelerimizden de destek alarak her ay bir eğitim düzenliyoruz. Onun haricinde iş yapmak için gerekli sertifikalar oluyor. Bunlarla ilgili eğitim düzenlemek gerekiyor. Onları düzenliyoruz. Üyeler arası iletişim güçlü tutmaya çalışıyoruz. Mesaj yoluyla olsun, mail yoluyla olsun bilgilendirmelere, sektörümüzle ilgili düğün olsun, cenaze olsun veya başka bir duyuruları <clears throat> yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi genel hatlarıyla Doğan Bey, şöyle bir şikayet var Ticaret Odası ile ilgili. Biz sadece aidat veriyoruz, onun dışında bir şey görmüyoruzla ilgili bir serzeniş de var. Yani üye olup da. Şimdi hani bu komiteden komiteye fark ediyor mu? Yoksa son birkaç yılda değişen yeni bir yüzü olabilir mi Ticaret Odası'nın? Şu an anlattığınızı ben duyduğum zaman yani hem komite içerisinde yaptığınız faaliyetleri ben görebiliyorum. Hem bu söyledikleriniz bir araya geldiğinde yani çok farklı bir tablo ortaya çıkıyor.
Tamamen komitelerin çalışmasıyla alakalı bir durum. Yani siz ne kadar üyeler açısından istekli olursanız, talepkar olursanız o kadar faydalanırsınız odadan. Yani bizle ne kadar iletişim içinde olursanız o kadar faydalanırsınız. Yani biz KOSGEB destekleri konusunda olsun, İşkur destekleri konusunda olsun bunlarla da ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Yeni çıkan yasalarla ilgili, iş güvenliği yasasıyla ilgili bunlarla da ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Mesela KOSGEB'in genel destek programları var. Bir 4 yıllık üniversite mezunu birisi istihdam ettiğiniz zaman maaşının yarısını 20 bin lira dolana kadar KOSGEB destekliyor. İşkur size eleman geliştirmeniz konusunda yardımcı oluyor, kurs düzenliyor, eğitim masrafını kendi karşılıyor. Bununla ilgili destekler veriyor. İşbirliği, güçbirliği projeleri var. Yani firmalar bir araya gelerek 5 firma bir yeni bir iş kurduğu zaman Hibe şeklinde 250 bin liraya varan hibe şeklinde kredileri, destekleri var. Bunlarla ilgili bilgilendirmeleri yapıyoruz. Dediğim gibi tamamen komitelerin çalışmasıyla ilgili, yani bu karşılıksız değil bu çalışma.
Doğan Bey, peki şu anda mesela sohbetimize kulak veren bir doğalgaz işiyle ilgilenen fakat daha önce hiç de ilgi duymamış, yani Ticaret ve Sanayi Odası'nın yaptığı bu faaliyetlere ve size şu an sizi duyup da aa ya nasıl olur bir de ben iletişim kurayım, bir bilgileneyim deyip de harekete geçmek isteyen bir firma size nasıl ulaşabilir?
Direkt ticaret odasına ulaşabilir. Ticaret odasına gerekli isteklerini belirttiği zaman onlar bize gerekli bilgilendirmeleri yapıyorlar. Onun haricinde bizim mail adresimiz de var. 7. Meslek Komitesi satso@gmail.com diye. Benim şahsi cep telefonumdan da iş yerimden de bana ulaşabilirler.
Firmanızdan da ulaşabilirler size. Çünkü bu ilginç geldi. Yani demek ki komitedeki ruh, komitedeki üyelerin alışkanlıkları ve düşünceleri komitenin ne yapıp yapmayacağı üstünde asıl belirleyici olan bir şeyi yaratıyor, yapıyı yaratıyor. Bu da bu şekilde duyulduğu zaman da insan hakikaten şaşırıyor. Peki aynı faaliyetler şu anda makine mühendisleri içerisinde yapılmakta mıdır? Orada nasıl bir durum söz konusu?
Aynı faaliyetler orada olmadığı için biz zaten işin içine girmiş bulunmaktayız. Bunları yapmak adına, bu faaliyetlerin olması adına bu çalışmaların içindeyiz. İnşallah da başarılı oluruz.
Şu anda siz de takip ediyorsunuz. Sakarya'nın sanayi hamlesi yapması için ciddi çalışmalar yapılmakta. Kurumlar bir araya geliyorlar. Bu noktada Makine Mühendisleri Odası'nın Sakarya şubeleşmesiyle ilgili siz lobi faaliyetleri, kulis faaliyetleri yapıyor musunuz? Diğer odalardan, diğer komitelerden, şehrin büyüklerinden bir destek hissediyor musunuz? Yoksa biraz daha böyle hani kendi yağınızda kavrulur bir durumda mısınız? Çünkü sanayileşecek bir Sakarya'nın yetişmiş teknik eleman ihtiyacı büyüyecektir. Şehir bunu kaldıracak şu anda halde mi?
Bu tamamen kişisel gayretlerimizle ve bize destek veren çalışma arkadaşlarımızla beraber yürüttüğümüz bir çalışma. Yani bununla ilgili şehrin hiçbir kurumundan, kamu kurumundan, belediye nezdinde olsun, kamu kurumu nezdinde olsun, yetkili makamlardan bir destek söz konusu değil. Yani İş Adamları Derneği'nden işte olabildiğince üyelere ulaşmak adına o da. Ama bir lobi faaliyeti olarak hiçbirisinde böyle bir söz konusu değil. Bununla ilgili muzdaribiz tabii.
Çünkü
Kimsenin de böyle bir şey yapma gibi bir derdi de yok.
Yani o zaman şu ortaya çıkıyor ki yerel gündemde ele alınan konular şehrin bu sanayileşme hamlesini gerçekleştirecek konular çok da yakın değil. Hani belli noktada uzaklaşılmış gibi. Yani kanayan bir yara söz konusu. Ama şu anda hani ilgi farklı noktalara kaymış gibi gözüküyor. Sizce ilimizin en önemli sorunu doğru tespit ediliyor mu? Siz hem doğalgaz çerçevesinden hem makine mühendisi çerçevesinden baktığınızda işte ilimin en önemli iki sorunu ne olarak görüyorsunuz?
Şimdi şehrimiz en güzel özelliklerinden birisi hem tarım ve hayvancılığın hem turizmin hem sanayinin bir arada olan ender şehirlerden birisi. Ama bu özelliklerimizi yeterince kullanamıyoruz. Sakarya gelişmelere açık bir bölge. Özellikle Karasu Limanı olsun, Karasu Demiryolu olsun. Daha da ufkunu açacak, Sakarya'yı genişletecek projeler. Bu projelerin bir an önce tamamlanması gerekiyor. Yani bunlarla ilgili bir çalışmalar başlatıldı ama biraz duraksadı gibi. Bununla ilgili bunlar olursa Karasu'da mesela özellikle Karasu'da sanayi gelişecek. Tarımcılık konusuyla ilgili problemler var. Mesela Sakarya'nın kuzey bölgesi fındıkçılıkla geçinen bir kesim. Fındığa yaptığınız yatırımın parasını ya aldığınız ürünle karşılayamaz duruma geldi tarımcı. Fındık konusu mesela Türkiye'nin önemli kozlarından birisi. Ülkenin dünyanın %70'i, fındık sektörünün %70'i Türkiye'den karşılanmakta. Ama biz bu gücümüzü kullanıp fiyatla ilgili bir politika oluşturamıyoruz. Bununla ilgili bir lobi eksikliğimiz var. Onun için fiyatlar yerlerde sürünüyor. Bir de fındığın verimiyle ilgili de problem var tabii. Diğer ülkelerin fındığının verimi bizimkisinden daha yüksek. Bununla ilgili de bir gereken çalışmaların yapılması lazım. Yani yaklaşık 3 milyon 200 bin kişi fındıktan geçimini sağlıyor Türkiye'de. Ciddi bir rakam. Bir de bu ürettiğimizin %80'ini de ihraç ediyoruz. Yani bizim 2023'te 500 milyar dolarlık bir ihracat hedefimiz var. O zaman bu tür sahip olduğumuz kaynakları kullanmak, iyi şekilde pazarlamak durumundayız. Fındık da bu kozlarımızdan birisi. Bir ikinci sorunumuz da turizmle ilgili. Yani turizmle ilgili o kadar çok değerimiz var ki. Yani bir Acarlar Longozu olsun, Maden Deresi olsun, bir Karasu'nun sahili, ender sahillerden birisi. Sakarya'nın nehre döküldüğü yer, Yeni Mahalle bir turistik bir yer olabilir. Bir Taraklı'nın tarihi dokusu, Sapanca Gölü, Akyazı'nın kuzuluk kaplıcaları, Hendek'in yaylaları. Yani hep birbirinden farklı şeyler. Ama yeterince bunlardan faydalanamıyoruz. Yani bizim öne çıkan bir değerimiz yok. Bir yabancı turist çekemiyoruz mesela. Bunlar hep yerli turist.
Bırakın şehir dışındaki yerli turistleri, bizim kendi şehrimizin içindeki vatandaşlarımızdan beri, hemşehrilerimiz bile bunların hepsini gören çok ender sayıda kişi vardır belki de bu bahsettiklerimi. Biz kendimiz bile farkında değiliz bazı değerlerin. Bir Acarlar Longozu Türkiye'nin en büyük longozu, su basar orman diye geçiyor longoz. Dünyanın da sayılı yerlerinden birisi. Yani ben birçok sebeple birçok ülkeye gitme fırsatı buldum. Kendilerini çok iyi pazarlıyorlar. Bir Amsterdam'ın bir köyünde bir takunya yapan bir işletmeden sebep turist çekiyor. Sadece bir takunya yapıyorlar yani. Bırakın yurt dışını, hemen burnumuzun dibindeki bir Eskişehir örneği var. Yani ne haldeki Porsuk Çayı'nı ne hale getirdiler. Ben Amsterdam'ı da gördüm, Eskişehir'i de gördüm. Amsterdam'ı örnek alarak çalışmalar yapmış oradaki bir belediye. Porsuk Çayı'nı bir turistik hale getirmiş. Yani turist çekebiliyor. Yani yapay deniz oluşturmuş. Kumsal yapmış. Turist çekebilecek diğer mekanlar oluşturmuş. Bizim Çarkdere'miz neden öyle bir yer olmasın mesela? Onun haricinde mesela Hollanda deyince aklımıza lale geliyor. Mesela Sakarya deyince aklımıza sadece yiyecekler geliyor. Islama köfte olsun, kabak olsun. Ama onun haricinde yani turisti yiyecek sektörü harici turistik yönlerden öne çıkaracak bir objemiz bile yok. Yani Karasu demişim. Yani Sakarya'ya gelince nasıl bir obje alırsınız hediyelik mesela? Yani
Bu aslında çok önemli bir sorulardan bir tanesi. Yani bunun üstünde ciddi düşünmesi gerekir gibi duruyor yani.
mesela yurt dışına gittiğiniz zaman ben Barcelona'ya da gittim. Barcelona'da da işte neyle sporuyla öne çıkmış, takımıyla öne çıkmış. İşte Mısır piramitleriyle öne çıkmış. <clears throat> Bunun gibi Viyana'da mesela bir kule yapmışlar yüksek bir şekilde. Döner bir şekilde oturduğunuz yerden hem dönüyorsunuz hem bütün şehri izleyebiliyorsunuz. Yani bizim böyle büyük şehir vasfında bir yapımız yok. Yani büyük bir şehir görünümünde bir köy gibi gözüküyoruz yani dışarıdan bakılınca.
İşin ilginç tarafı da şöyle bir övünme de söz konusu Doğan Bey. Yani İstanbul'a yakınlık, İzmit'e yakınlıkla ilgili bir övünme de söz konusu. Ancak çok da
Onlar aslında daha çok turist çekmesi lazım. Bir turistik şehre gittiğiniz zaman orada illaki bir tur oluyor. Yani sizi diyorlar ki işte 50 euroya şuraya götüreceğiz, buraya götüreceğiz. Oranın önemli turistik yerlerine. İstanbul'un bu kadar turist çeken sayılı dünyadaki yerlerden birisi. Bu tur programlarına bir Sakarya programı eklenebilir. Yani biz gidiyoruz orada Barcelona'ya gittiğim zaman 50 euro veriyorum. Veya işte İtalya'ya gittiğim zaman orada bizi başka bir şehre götürüp orayı gezdiriyorlar.
Bu Sakarya çok uyacak bir durum. Yani bu bahsettiğim 8-9 tane turistik yeri bir günlük programa sığdırılarak İstanbul'daki turist firmalarına, turist organizasyonlarına böyle bir organizasyon yapılabilir ve daha fazla turist çeker, hem de yabancı turist çeker.
Yani burada şu ortaya çıkıyor. Yerel belediyecilikle ilgili belki de bir vizyon zayıflığı söz konusu olabilir. Ancak geçtiğimiz hafta içerisinde çeşitli açılışlar yapıldı. Güzel de bir baraj çalışması var Sakarya'da. Siz enerji sektöründe bir kişi olarak yenilenebilir enerji ile ilgili Sakarya'yı hangi noktada görüyorsunuz?
Yenilenebilir enerji ile ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu konuda duyarlılığı var. Bahsettiğiniz gibi hidroelektrik santral kuruldu. Bu iyi bir gelişme. Ticaret odamızda bununla ilgili gereken destekleri ve çalışmaları yapma sözlerini verdi. Biz bununla ilgili bir tanıtım yaptık. Aynı zamanda bizim iştigal konularımızdan birisi de güneş pili. Yani güneş pili nedir? Güneş enerjisinden elektrik üretiyorsunuz. Bu kadar enerji ithalatı ederken yani Türkiye güneş alan Avrupa'daki sayılı ülkelerden, en fazla ülkelerden birisi. Bizim Almanya %30'unu güneş enerjisinden alıyor elektrik enerjisini.
Çok büyük bir oran.
Evet, biz en büyük potansiyel sahip iki ülke İspanya ve Türkiye iken İspanya bu alanda çok gelişmiş ama potansiyel olup eksikleri olan tek Türkiye Türkiye. Bununla ilgili güneş pili devletin bununla ilgili de bu konunun üstüne eğilmesi gerekiyor. Gereken destekleri vermesi gerekiyor. Siz ödediğiniz faturayı 8-9 yılda geri döndürüyorsunuz ve bu sistemin ömrü 50 yıl. Elektrik güneş pilinin ömrü 50 yıl.
Güneş pili şehirle mi ilgili yoksa konutlarla mı ilgili?
Bunu her türlü kullanabilirsiniz. Konutlarda da kullanabilirsiniz, kamularda da kullanabilirsiniz. Ama mesela ülkemizde özellikle bunun önünü açmak adına önce kamu ve belediyelerin buna ön ayak olması gerekiyor. Ülkemizde kamu, belediye ve üniversite binalarında güneş enerjisinden yeterince yararlanılmadığı gözüküyor. Halbuki halkın yenilenebilir enerjiye teşvik edilmesi için devlet kurumlarının örnek olması gerekiyor. Bununla ilgili işte dediğim gibi bizim iş yerinde bununla ilgili bir sunum yaptık. Hem Ticaret Odası Başkanımız hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem diğer belediyelerin temsilcileri ve şehrin sivil toplum kuruluş örgütlerinin temsilcilerini de davet ettik ve bunun tanıtımını yaptık. Herkesin de kafasına yattı. Bununla ilgili tabii bilinçlendirme, bir bilgilendirmelerin devam etmesi gerekiyor.
Şu aklıma geldi. Şimdi güneş enerjisi deyince bizim aklımıza hemen şu geliyor. Genelde hani çatılara kurulan güneş panelleri var. Genelde ama bu su ısıtılma ile ilgili kullanılan bir şey. Temelde farkı nedir güneş piliyle bu ikisi arasında?
Kullanılan malzeme farklı. Sıcak suda kullanılan güneş kolektörü ile elektrikte kullanılan güneş pili çok farklı. Güneş pili çok daha ince, cam şeklinde.
Aldığı güneşi direkt sizin şebekenize, aldığı güneşten sağladığı elektriği, enerjisini direkt sizin şebekenize veriyor. Eğer siz o an kullanmıyorsanız elektriği çift yönlü sayaç alıyorsunuz. Şebekeye satıyorsunuz elektriği. Siz o an ürettiğinizden daha fazla tüketiyorsanız şebekeden satın alıyorsunuz. Bununla ilgili
Maliyeti nedir bu güneş pilinin maliyeti?
bir evin ihtiyacını karşılayacak, yani 80-90 liralık elektrik faturası olan bir evin ihtiyacını karşılayacak güneş pilinin maliyetleri 9.000 lira civarlarında. Ama bunun dediğim gibi 50 yıl ömrü var. 8-9 yılda kendisini amorti etmiş oluyor. Bununla ilgili devletin sağladığı destek şöyle var. Yerli üretim olursa normalde 13.3 dolar sentten satın alıyor geri devlet bu elektriği. Yerli üretim olursa 15.4 dolar sentten satın alıyor. Yani bunu yatırım amacı olarak da kullanıp bu güneş pillerini elektrik satabilirsiniz.
Bu ilginç. Şimdi ben kendi evime bir güneş pili alabilir miyim?
Alabilirsiniz. Bununla ilgili 500 kilowatt sınırı vardı. Lisans alma sınırı. Bunu da devlet 1 megawata çıkardı. O da 1 megawata kadar yapılan yerler için lisans gerekmiyor. Direkt herkes bunu kendi iş yerine kurabiliyor.
Peki bu noktada güneş pili üretimi şu an güneş pili üretimin olmasını mı öngörüyorsunuz yoksa bunun ilk önce toptan ya da perakende olarak satımını mı öngörüyorsunuz?
Veya bahçesine kurabiliyor. Güneş pilinin imalatı var. Bunun biz satış ve taahhüt kısmını yapıyoruz. Yani oluşturduğumuz bayiliklerle bunun imalatı zaten yapılıyor. Biz Baymak olarak bu çalışmanın içine girdik. Baymak Türkiye'deki yerli firma, Anel firması var bu işin imalatını yapanlardan birisi. Onunla ortak çalışıyoruz. Biz de Baymak'ın bayisi olduğumuz için bunun dağıtım, pazarlama ve taahhüt kısmını yerine getiriyoruz.
Yerli üretim mi?
Yerli üretim.
Peki
Onun için zaten bu 15.4 dolar sent avantajından da faydalanıyorsunuz.
bu ilginç bir konuymuş. Yani ben bunun bir tasarı gibi bir şey olduğunu düşündüm ama meğer çok yol kat edilmiş bu konuda.
Evet, bununla ilgili yani yaklaşık bu son 2 senede 3-4 kere fiyatlar düştü. Yani gün geçtikçe fiyatların ekonomik seviyelere geldi.
O zaman yavaş yavaş biz doğalgaz tesisatlarının sonrasında bu güneş pili konusunda da bir bilince ulaşıp bunu da tüketici olarak edinmemiz gerekebilir. Çünkü yani faturayı düşündüğümüz zaman, bunun ömrünü düşündüğümüz zaman bir noktadan sonra bu hakikaten artık bir ihtiyaç olma yolunda ilerleyecek galiba.
Evet, önümüzdeki dikkat çekecek, önem verilmesi gereken ve yaygınlaşacak konulardan birisi. Ülkemizin enerji politikaları açısından da özellikle değerlendirilmesi gereken konulardan birisi.
Evet değerli dinleyenlerimiz, bu haftaki İş ve İnsan Söyleşimizdeki konuğumuz Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası 7. Komite Başkanı Sayın Doğan Çatalbaş'tı. Kendisiyle keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Hem makine mühendisliğinin durumunu hem ilimizdeki Doğalgaz tüketimi, doğalgaz tesisatlarıyla ilgili konuştuk. En son olarak da güneş pili dedik. Bu da ilginç bir konu. Daha üstünde belki birkaç program yapılması gerekebilir. Yani son 5-10 dakikamızda biz buna yer verebildik. Doğan Bey, ben size çok teşekkür ediyorum. Son olarak nasıl konuşmayı bitirmek istersiniz?
Ben de çok teşekkür ederim. Gerçekten bayağı konuya değinme fırsatımız oldu. Vakit de çok çabuk geçti. Ben sizden bu konularla ilgili bir program daha rica ediyorum.
Memnuniyetle.
İnşallah vaktiniz olursa ileriki zamanlara göre bu konuları daha detaylı ve değinmediğimiz diğer konulara da değinme şansı bulmuş oluruz.
Evet değerli dinleyenlerimiz, önümüzdeki hafta yeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.